Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün şanslı kutular oynuyoruz. Ve evet, şanssız başladık. <laughs> Her neyse arkadaşlar, e, bayağıdır dediğim yani daha çok olmadı aslında ama şanslı kutuları bayağıdır böyle facecam'siz falan oynamıyordum. Bu sıralar siz istediğiniz için facecam falan e, üzerinde biraz durdum. Ama artık şu anda şu anlık facecam yok. <laughs> Her neyse arkadaşlar, ben burada niye bulamıyorum, buldum. Şanslı kutu. Patlamadı, güzel. Ya trollololol çıktı. <laughs> Şimdi şöyle yapacağız. Ee, orta elimden geldiğince hızlı gideceğim yine. Bu orta güzel, belki bir bölümde işimizi halledebiliriz. Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım. Aşağıda çok fazla şanslı kutu var. O yüzden şansımı deneyeceğim. Oh, çok güzel. İyi ki denemişim. Hayır. <laughs> Tamam. Ee, az kalsın yanıyorduk. Şunu da aldık mı? Lütfen patlamasın. Oo, iyi ki aşağıdaki şeyleri almışız. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu atacağım. Şu kalsın, bunu atacağım. Bu kalsın. Bunu buraya alayım. Şunları altıma koyacağım şimdi. Tam bu kalsın. Şu yemeği de şuraya alacağım. Bu gereksiz. Tamam, buradan çıkacağım. bir, iki. Güzel, tam yetti. Şimdi biraz odun kazacağım. Kazacağım. <laughs> Odun kazacağım. Kıracağım yani. Toplayayım. Toplam, toplayacağım. <laughs> Evet. Ee, hemen aklıma şey geldi arkadaşlar. Bir tane yorumda söylemiş arkadaşımız. Türkçen kaç abi falan diye. O aklıma geldi. Ee, şey. Türkçem iyi. <laughs> Ama konuşurken notlar olarak çok fazla yorum yapmak istemiyorum. <laughs> Evet. Güzel başladık etraftaki. Şunlara uğraşmak istemiyorum yemek için arkadaşlar. Onu da yorum yapmışsınız. Ee, ben o işte wheat'leri ne bileyim uğraşmak istemedim. O yüzden açıkçası toplamıyorum wheat'leri. Gereksiz buluyorum. Şimdi buradan direkt ortaya yapıştırabilir miyiz? Aynen öyle yapabiliriz. Ee, bu harita tam bir bölüm yetiyor bildiğim kadarıyla. Yani eğer şanssız değilsek hemen şimdi e, tek videoda burayı götürebiliriz. Nasıl, nasıl diyebilirim ki? <laughs> Şöyle arkadaşlar. E, genelde burası bir bölümde bitecek bir bölüm. Nedenini soracak olursanız e, ortaya gitmek biraz uzun sürüyor. O yüzden insanlar e, o yüzden uzun sürüyor ortaya gitmek. Oo, bir hata yaptığımı fark ettim şu an.
Tamam, şöyle yapacağız. Bir dahaki, uf, yakamadım. Oh! Hayır! Hayır, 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 hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, ee, ya uzun sürüyor ya da başta böyle ölüyoruz. <laughs> Adam önümü patlatmasa ölmeyecektim. Evet, keşke bulaşmasaydık ona. Her neyse arkadaşlar, ilk roundluk bu kadardı. Ee, ne zamandır şanslı kutu gelmiyordu. Ben de bir çekeyim dedim. O yüzden ikinci roundda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci roundda devam ediyoruz ve olamaz. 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 <laughs> Odara yumruk attım. Oh, oh. Adamım. Çok kötü başladık ikinci roundda. İkinci buraya patlatamadım hatta. İkinci şans kutuyu. Hatta üçü de galiba ama neyse, ok tamam güzel. Ok çok güzel. Şöyle. Tamam, çok güzel. Ee, bu hangi harita diye bir bakmam lazım. Şu arkadaşta ok mu var? Kim beni patlatıyor? Ee, olamaz. Neyse, en azından şu yere attığı şeyleri toplayabiliriz. Hoş olur. Şimdi kim bize vuruyormuş? Şu mu vuruyor bize? Şu mu vuruyor? Kim vuruyor lan bize? <laughs> Ee, şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bu evet, şurada şans kutumuz şuraya uçmuş gitmiş. Onu bir alalım. Bu torç nereden geldi? Şimdi şu şanslı kutumuzu koyalım. O doğru çıkmasın. Hayır! Çok kötü şanssızız. Ee, bugün aşırı bir şanssızlık var arkadaşlar. Bilmiyorum neden. <laughs> Bayağıdır şanslı kutu oynamadık. Şansımızı kaybettik. Olamaz. Şimdi şu arkadaş. Sen kimsin lan? Böyle yapıştırırım ağzına. Gidip onun itemlerini alacağım. Gidip onun itemlerini alacağım. Ya da ortaya mı gitsem? Şu kararsız kaldım. Ee, kardeş sen bizi yanlış tanımışsın. O işler öyle olmuyor. Ne var? İtem yok. Tamam güzel. İki kişi eledik şimdiden. O zaman ortaya yapıştırmanın zamanı geldi arkadaşlar. Hop pardon. Bilgisayar takıldı. Tamam. Ortaya yapıştırıyoruz. Sorun yok. İki tarafımızı da temizledik arkadaşlar. Aşırı şanssız değilsek bu bölüm bizde. Bakayım kaç kişi var. Sağ tarafta yazıyor aslında ama. Yine de bakayım. Güzel. Çok kişi yok. Ee, beş tane ok harcadık sadece. Bizim yan taraftaki arkadaşlar için. Evet. Hıp hızlı gidiyoruz. Hıp hızlı. Arkamdan bir tepik yiyecek gibiyim. <laughs> Arkamdan bir tepik yiyeceğim.
Hala buza gelmedik. Bu da hoş. beş saniye içinde geleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet tuttu. <laughs> Salladım o. Tamam şöyle yapalım. Ee, of. Çok riskli hareketler yapıyorum ama umarım değecek. Ortayı kapamış arkadaş. Güzel taktik. Severim. Oh. Arkasından gidebilirim. Uf, her şeyini aldım. Her şeyini aldım. Adam çok hata yaptı dostum. Ee, şöyle yapalım. Pastaları şuraya koyacağım. Bu gereksiz. Burada. Ee, bu bende kalsın. Bu gereksiz. Şunlar gereksiz. Blok burada kalsın. Diamond. Şundan bir crafting table. Crafting table yapalım. Biraz bundan yapalım. Kılıç yapalım. Kendimize zırh yapalım. Bir tane de pantolon yapalım. Hayır, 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 hayır. <laughs> Çok hata yaptım. Tamam, şunu buraya alalım. Güzel. Arkadaşlar bu bölüm büyük ihtimalle bizde sorun çıkmaz ise. En yakın arkadaş ne taraftaymış? yirmi sekiz blok. Galiba burada. Kaç blok diyor? yetmiş iki blok. O ne? Ender Pearl. Hayır. Hayır. Aşağıya düştüm. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Olamaz. Adamı görmedim. <laughs> Oha, dünyanın en şanssız adamı falanım herhalde. Adamı görmedim. Bug oldu. Görmedim adamı. Evet arkadaşlar, iki round kaybettik. Ee, bazılarınız biliyorum sevmiyor kaybettiğim videoları koymayı ama e, koymamı ama e, bazen şanssız olunca da kazanamıyorum. Üzgünüm. Her neyse. Güzel kafamız uçarken biz de uçalım. <laughs> Videomuzu bitirelim. Şuradan hub'a gideyim. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz bilmenizi istiyorum. Ee, önceki videolarda ses kayması olmuş. Facecam ile normal e, video arasında ses kayması olmuş. Onun üzerinde çok çalıştım fakat nedense kameramı yavaş çekiyor, anlayamadım. Ee, orada bir sorun var. Onu çözemedim. O yüzden birkaç gün en azından e, facecam denemeyeceğim. E, onun üzerinde çalışacağım. Hani videosunu koymayacağım.
E, onu düzelttiğim gibi de e, söz vereyim. Videosunu koyacağım. Facecam'li video. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.